Benim adım Ayşegül. otuz yaşındayım. Evliyim. Ama evliliğimin içinde bir kadın değil, sadece bir gölgeyim. yedi yıl önce ailemin isteğiyle biriyle evlendim. Adı Halit. Kötü biri değil. Ama bana ait değil. Ne teni tanıdık, ne sesi içimi ısıttı. Biz bir karın koca değiliz. İki yabancıyız aynı evde. O zamanlar üniversiteyi yeni bitirmiştim. İçimde hayaller vardı. Biraz nefes almak, biraz kendimi bulmak istiyordum. Ama annem dedi ki, okudun, tamam. Şimdi sıra ev kurmakta. Babam ise sadece bir isim verdi. Halit seni istiyor. Ben istemedim. Söyleyemedim. Çünkü bizde kızlar istemeden de verilir. Düğün yapıldı. O günden bir tek anı hatırlamıyorum. Elime altınlar takılırken gözlerime perde indi. Ben o gün sadece ismimle var oldum. Ruhum orada değildi. Evliliğimiz ilk yıldan sonra yavaşça sönmeye başladı. Ne konuşacak konu kaldı, ne dokunacak heves. Halit sessiz, soğuk, duygusuzdu. Beni sevmedi. Ama bana zarar da vermedi. Belki de en kötüsü buydu. Hiçbir duygu yoktu. Ev işleri, yemek, gelen misafirler. Sıradan bir yaşam kurdum. Ama içim hep bir boşluktaydı. O boşluk zamanla büyüdü, büyüdü. Sonra ben de onun içine sığdım. Çocuğumuz olmadı. Belki de olmamalıydı. Çünkü bir çocuğun doğacağı yerde bir kadın bile hayatta değilse, o yuva değildir. Ailem hala Halit'i över. Sakin adam, düzgün adam derler. Ama bana hiç sormadılar. Mutlu musun? Çünkü bazı ailelerde kız çocuğunun görevi mutlu olmak değil, sorunsuz görünmektir. Kendi hayatımdan çekilmiş gibiydim. Camdan dışarıya bakar, geçen insanlara imrenirdim. Bir çift el ele geçse kalbim ağrırdı. Bir kahkaha duysam gözlerim dolar ama ağlayamazdım. Çünkü ağlamak bile bir lükstü o evde. Bazen gece mutfağa iner, kendi kendime konuşurdum. Bu muydu kaderim, diye sorardım.
Ama cevap gelmezdi. Çünkü kendi sesini duymazsan, hayat da seni duymaz. Sonra bir gün. O günün sıradan başladığını hatırlıyorum. Market alışverişine gitmiştim. Çıkışta biri önümde durdu. Tanımadım önce. Ama sonra gözlerini görünce. Zaman durdu. Kalbim hızlandı. Ve dünya sustu. Murat'tı. İlk ve son defa gerçekten sevdiğim adam. Murat. İsmimi söylediğinde o kadar yavaş ve dikkatliydi ki. Sanki bir kutsal şeyi ağzından çıkarıyor gibiydi. "Sen misin Ayşegül?" dedi. Başımı eğdim, gözlerimi kaçırdım. Ama saklayamazdım. O gözleri tanıyordum. O gözlerde yıllar öncesinden kalmış, henüz bitmemiş bir şey vardı. Konuşamadım. Ama o devam etti. "Sana kaç kez mektup yazdım, haber gönderdim. Ama hep sustun. Kayboldun." İçimden susturuldum demek istedim. Ama neye yarardı? Açıklamak için çok geç. Unutmak için çok yakındı. "Bir kahve içer miyiz?" dedi. Bocaladım. Çünkü yıllar önce elimi tuttuğunda geleceğime dair hayal kurduğum adamdı o. Ama şimdi ben bir eştim. Bir kadındım ama başka birine verilmiş bir kadındım. Yine de evet dedim. O kahve, hayatımın içinde yıllardır duyulmayan bir kalp atışıydı. Bir kafeye oturduk. Karşımdaki hala aynıydı. Sakin, düşünceli, dürüst. Ama gözlerinin dibinde bir kırıklık vardı. Beni tanıdığı son günden beri taşıdığı bir yara gibi. Kahveyi yudumladı. Ve sonra sustu. Ben de sustum. İki suskun. Aynı cümlenin kenarında bekledik. Neden olmadık? Birden sordu. "Mutlu musun Ayşegül?" Cevap veremedim. Çünkü yalan söylemek istemedim. Ama doğrusu daha da çok acıtıyordu. "Yaşanıyor işte," dedim. O sadece başını salladı. Ve gözlerini kaçırdı. Çünkü o da biliyordu. Bazı kadınlar yaşar. Ama içinde her şey çoktan gömülmüştür. Yıllar önce birbirimizi çok sevmiştik. Ama aileler izin vermemişti. "Sen ona layık değilsin" demişlerdi. Ben onunla kaçmayı düşündüm. Ama annemin gözyaşlarıyla kendimi boğmuştum. Murat o gün çekip gitmişti. Ve ben hayatımın yönünü değiştiren o gitmeyi hiç affedemedim. Kafeden çıktık.
Beraber yürüdük. Hiç dokunmadık. Ama adımlarımız birbiriyle eşleşti. Kalbimiz konuşuyordu. Dudaklarımız hala suskundu. Sokağın köşesinde durduk. Telefonumu istedi. Vermek istemedim. Ama gözleri, "Bir daha seni kaybetmek istemiyorum," diyordu. Verdim. Eve döndüm. Halit evdeydi. Yemek hazırdı. Sofrada iki tabak. Ama hala tek kişilik bir sessizlik vardı aramızda. Ben yemeği yemedim. O da sormadı. Biz o evde birbirine dokunmayan iki yalnızdık. Gece telefonuma mesaj geldi. Murat'tan. Sadece bir cümle yazıyordu. Sen hala benim içimde duruyorsun. Yıllar geçse de hala. O mesajı okudum. Silmedim. Ama cevap da yazmadım. Çünkü içimde savaş yeni başlıyordu. Kalbim bir yere çağırıyor. Vicdanım başka bir yere bağlıyordu beni. O mesajdan sonra günlerce sustum. Ne cevap verdim, ne onun yazmasına engel oldum. Ama her mesaj geldiğinde kalbim sanki kapı çalıyor gibi çarpıyordu. İçimde hala evli bir kadınım diyen bir ses vardı. Ama diğer ses, sen zaten hiç sevilmedin ki. Sadakat neyine, diyordu. Bir hafta sonra Murat aradı. Açmadım. Ama sonra mesaj attı. Sadece yürümek istiyorum. Konuşmak bile şart değil. Yanımda olman yeter. O an aynaya baktım. Yüzümde yılların yorgunluğu. Gözlerimde sessizce biriken sevgi vardı. İlk defa aynada kendime güzel göründüm. Çünkü içimde biri kıpırdıyordu. O gün buluştuk. Bir parkta yürüdük. El ele tutuşmadık. Ama bazen iki insan dokunmadan birbirine yaslanır. Biz de öyleydik. Seni çok özledim, dedi Murat. Yutkundum. İçimden sadece bir kelime geçti. Ben de. Ama söylemedim. Çünkü söyledikten sonra geri dönüş yoktu. Beni tanımaya çalışıyordu yeniden. Yıllar önceki Ayşegül değil. Şimdi karşısındaki kadını. Ne seviyorsun artık, dedi. Ne seni mutlu eder? Sustum. Çünkü ben ne sevdiğimi bile unutmuştum.
Yalnızca unutturulmamıştı. Bir kafeye oturduk. Sıcak çay içtik. Ama aramızda donmuş yıllar çözülmeye başladı. Anlattım. Evimi, Halit'i, annemi. Ağlamadım. Ama gözümde biriken yaşları göz kırparak yuttum. Murat sadece dinledi. Yargılamadı. Sadece bir kez elimi tuttu. Ve ben seni hep sevdim dedi. O an içimde bir şey yıkıldı. Yıllardır ördüğüm duvar. Halit'le evlendiğim gün kendime kurduğum hapishane. Hepsi çatladı. Ama dokunmadık. Sadece elini bıraktım. Kalktım ve gitmem gerek dedim. Yarın yürür müyüz yine, diye sordu. Başımı salladım. Ve hayatımda ilk kez bir günün yeniden gelmesini istedim. Eve döndüm. Halit yine sessizdi. Birlikte oturduk. Ama göz göze gelmedik. O akşam televizyon izlerken yanımda oturan adamı ilk defa çok uzak hissettim. Ben başka bir hayale yaklaşıyordum. Ve o hayal Murat'ın gözlerinde gerçek gibiydi. Geceleri artık uykum yoktu. Kafamda hep aynı soru. Gitmeli miyim? Ama gitmek sadece evi terk etmek değildi. Kendimi de alıp başka bir kadına dönüşmekti. Bir sabah Halit sordu. Neden bu aralar uzak gibisin? Yutkundum. Ama bir şey diyemedim. Çünkü bazen gerçeği söylemek aldatmak kadar ağırdır. Murat'la buluşmalarımız arttı. Sadece yürüdük, konuştuk, sustuk. Ama her seferinde birbirimize daha çok dokunduk. Sözle değil, ruhla. O sadece yanımda olman yetiyor dediğinde ben içimden şunu düşündüm. Bu adam beni hiçbir yere götürmeden dünyayı içime kuruyor. Murat'la son yürüyüşümüz İlk defa gecenin içinde oldu. Karanlık bizi saklıyordu. Sokak lambaları yavaş yavaş sönüyor. Ben ise içimde yanıyordum. Bir ara durdu. Ellerimi tuttu. Ve hiçbir şey demeden sadece gözümün içine baktı. O bakış sadece ben buradayım değil, benimle gelir misin sorusuydu. Bir kadın bazen bir cümle duymadan da kendine sorulan teklifi hisseder. Ben o an hayatımın en sessiz ama en yüksek sorusuyla baş başaydım. Kalacak mıyım, yoksa kaçtığım her şeyle yüzleşmeye mi gideceğim? Murat bir süre sonra konuştu. Seninle bir yere gitmek istemiyorum Ayşegül. Sen nereye gidersen ben de oradayım.
Ama istersen birlikte başka bir hayata yürüyebiliriz. Bu cümle bütün duvarlarımı tek tek yıktı. Ama sonra bir anlığına Halit'in yüzü geldi gözümün önüne. Sessizliği, ruhsuzluğu, beni yıllarca yok sayması. Ama yine de bir ev olarak kalması. Bana sunmadığı bir sevgiye rağmen. Ona ait bir geçmişim vardı. Gözyaşlarım aktı. Ama Murat silmedi. Çünkü o, bir kadının karar verirken yalnız kalması gerektiğini biliyordu. O akşam eve döndüm. Halit koltukta uyuyordu. Ayaklarına battaniye örttüm. Ve ilk kez hiçbir şey hissetmedim. Ne öfke, ne sevgi, ne şefkat. Sadece yabancılık. Ertesi gün Murat mesaj attı. Dün gece bir cevap vermedin. Ama ben hala buradayım. Kalbim sıkıştı. Çünkü içimdeki kadın çoktan evet demişti. Ama o kadını susturuyordum. Ben bir eştim. Ama ne zaman eş oldum, bilmiyordum. Belki de hiçbir zaman değildim. Sadece o rolü oynuyordum. Bir gün Halit beni mutfakta durdurdu. Sen bir şey saklıyorsun, dedi. Gözümün içine baktı. Ama ben gözümü kaçırmadım. Çünkü ilk defa suçlu değil. Sadece yorgundum. Yorgunum Halit, dedim. Bana seninle geçen yedi yılın içinde bir gün olsun iyi ki dedirttin mi? Cevap vermedi. Çünkü o da biliyordu. Ben hiç onunla kadın olmamıştım. Sadece eş görünmüştüm. Ertesi sabah Murat beni arabayla almaya geldi. Bugün hiçbir yere gitmeyelim, dedim. Sadece parkta oturalım. O, nasıl istersen, dedi. Saatlerce konuştuk. Geçmişimizi, eksiklerimizi, kırıldığımız yerleri. Ve ben ilk kez bir erkeğin gözünde sadece bedenimi değil, ruhumu da taşıdığını gördüm. Parkta yan yana otururken yavaşça omzuma başımı yasladım. Ve fısıldadım. Ben sana ait değilim. Ama kendime ait hissettiğim tek yer sensin. O an kadınlık, annelik, eşlik, her şey sustu. Sadece Ayşegül vardı. Murat bana sarıldı. Dokunurken parmak uçlarıyla değil, kırılganlığımla sarıldı bana. Ve ben ilk defa bir erkeğin dokunuşunda kendimi buldum.
Murat'la o son buluşmadan sonra kalbim artık başka bir ritimle atmaya başladı. İçimde susturduğum kadın artık susmuyordu. O konuşuyordu. Yürüyordu. Ve gitmek istiyordu. Ama bedenim hala o evdeydi. O koltukta, o yatakta, o salonda. Yıllardır üzerine giydiğim eş rolünü bir türlü sıyıramıyordum. Çünkü bizde bir kadın gitmek isteyince kendinden utanmayı da yanında taşır. Halit bir sabah kahvaltıda önüme boş bir çay bardağı koydu. Bir şey demedi. Ama ilk defa gözümün içine baktı. Ve sadece şöyle dedi. Sana hiç iyi gelmedim değil mi? O an içimde her şey durdu. Çünkü ilk defa gerçek bir yüzleşmeydi bu. Ve hiç bağırmadan, hiç kavga etmeden. Bir evlilik o sofrada bitti. Başımı eğdim. Cevap vermedim. Ama o an Halit'in gözlerinden ilk defa insan gördüm. Geç kalmış ama dürüst. Kırılmış ama kabullenmiş. Gitmek istiyorsan bunu benden değil, kendinden iste. Ben seni hiç tutmadım zaten, dedi. Ve kalktı. O an içimde kopan fırtınayı kimse duymadı. Çünkü kadınlar en sessiz kırıldığında en çok gitmeye yaklaşır. Murat'ı aramadım. Sadece uzun bir mesaj yazdım. Kalıyorum. Çünkü gitmek için hala çok kalabalığım. Annem, babam, mahallenin lafı. Ve içimde hala kendimi suçlayan bir çocuk var. Ama bil ki kalbimi seninle gönderdim. Gönderdim. Çünkü bu defa kendime ihanet ederek sadık kalmak istemedim. Sana ihanet ederek kendimi kurtaramadım. Ben bir kadınım. Ve bazı kadınlar gitmez. Ama içinden geçenin adını ömür boyu saklar. İler geçti. Halit değişmedi. Ama ben değiştim. İçimde artık bir sır var. Adı aşk değil belki. Ama adı kendim olmayı öğrendiğim adam. Murat'tan sonra hiçbir erkekle göz göze gelmedim. Çünkü bazı gözler bir kadını aynaya gerek kalmadan kendisiyle yüzleştirir.
Bugün hala o parkın önünden geçerken bir bankeye bakarım. Orada bir zamanlar başımı bir omza yasladım. Ve ilk defa nefes alır gibi ağladım. Ben gitmedim. Ama içimde bir kadın hala onunla yaşıyor. Onunla susuyor. Onunla bakıyor. Ve onunla hatırlıyor. Sizce Ayşegül ne yapmalıydı? Gitmeli miydi? Yoksa sadakat mi daha ağır bastı? Kalbini biriyle taşıyıp bedenini başka bir hayatta bırakmak günah mıdır? Yorumlara yazın. Bu hikaye sizi etkilediyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı kadınlar hayatı terk etmez. Ama kendilerini içlerinden çıkarıp yürümeye devam eder.